Aa. Bak deme bana, bana bakamam, bakamam gözüne, gül deme bana gülemem yüzüne. Bak deme bana, bana bakamam gözüne, gül deme bana gülemem yüzüne. Kusura bakma iş <laughs> işten geçti, olamayız <gülüyor> artık <gülüyor> eskisi gibi. Ne oluyor? <laughs> ne oluyor yani? Şişten bak asfalyalarım artık eskisi gibi Benim de gözüm artık kaçıldı. Her yanıma kısmet saçıldı İstemem ne aşk ne karakter Dünya para üstüne döner Her şey mal, her şey para bu Dostluk bu sevgi biz Her şey mal mülk, her şey para bul. Dostlukmuş sevgiymiş ara bul. Kovuldun Sinsirella. Al müziği Zübeyir. Ne diyorsun sen Koray? Burur yüzü ifadesi, kovdum seni bir tanesi. Oi, mãe, a...